Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında. Özlemek. Beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrılmadık. Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten. Ömür boyunca bekliyor ya da bekletiyor insan. İkisi de kötü. İkisi de hazin tarafı yaşantımızın. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar. Sonra yürümesini, konuşmasını, büyümesini. Zaman ilerliyor bu defa para kazanmasını, kanunlara saygı göstermesini, İnsanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra ölümü bekleniyor insanoğlunun. Yahu ya insanlardan dostluk bekliyor. Sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamaktan. Zaman ilerliyor bir gün o da ölüm bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış, beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyadan. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özleme bir diyeceğim yok. O kömür kırıntılar arasında parlayan bir can parçası. O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı. O tek güzel yönü bekleyişlerimizin. İnsanlığımız özleyişlerimizle alımlı. Yaşantımız özlemlerle güzel. Özlemin buruk bir tadı var. Hele sen özlemenin. Bir kokusu var bütün çiçeklere değişmem. Bir ışığı var, bir rengi var seni özlemenin. Anlatılmaz. Verdiğim bütün acılara dayanıyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni seni özlediğim içindir. Yaşıyorsam içimde umut varsa Yine seni özlediğim içindir Seni bunca özlemesem Bunca sevemezdim ki